Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Yine bir problemler konusuyla devam ediyoruz. Bu sefer işçi problemleri ikinci testindeyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Soru seviyeleri birazcık daha orta seviyeye yaklaştı. Şu an birinci soruyla başlıyoruz. Bir işi bir usta ve bir kalfa on dört günde. Yani usta artı kalfa beraber on dört günde yapıyorlar. Aynı şekilde usta artı çırak yirmi bir günde yapıyorlar. Bir kalfa ve bir çırak, yani kalfa artı çırak eşittir yirmi sekiz günde yapıyorlar. Peki şuna dikkat edelim. Bunlar on dört, yirmi bir ve yirmi sekiz günde yapıyorlarsa bunların ortak katını alacağım. Mucize yöntemden bahsetmiştim. O zaman on dört, yirmi bir ve yirmi sekizin en küçük ortak katını alıyorum. seksen dört x. seksen dört x. O zaman şöyle düzenleyelim şurayı. U artı K eşittir. on dört günde bitiyorsa seksen dört x'lik iş. Yani demek ki bir günde ne kadar x çıkartıyorlar? altı x'lik iş çıkartıyorlar. seksen dört x bölü on dörtten. Sonra usta artı çırak eşittir. Yine aynı şekilde seksen dördü yirmi bire bölüyorum. Bir günde yaptıklarını merak ediyorum. dört x'lik iş buradan çıkar. Aynı şekilde kalfa artı çırak eşittir. Totalde yirmi sekiz günde bitirdikleri için üç x'lik iş çıktı. Bunların hepsini topluyorum arkadaşlar. Yani iki usta, iki kalfa artı iki çırak eşittir on üç x. Hemen şurada düzenleyelim. Usta artı kalfa artı çırak eşittir on üç x bölü iki. Yani bir usta, bir çırak, bir kalfa bir günde on üç x bölü ikilik iş çıkartacaklar. Peki o zaman şuna bakalım. on üç x bölü iki bana ustayı soruyor. Yani kalfa ve çırağı iç işlemden ayırmam lazım. Kalfa artı çırak üç x'ti. E, ustaya ne kadar kalıyor onu hesaplayayım. on üç x bölü iki eksi üç x yani altı x bölü ikiyi çıkarttığım vakit yedi x bölü iki kalır. O da bir usta demek ki üç buçuk x'lik iş yapıyormuş. İşin tamamı seksen dörttü. seksen dört x bölü yedi x bölü iki. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip yap, çarptım. E, x'ler gitti. yediler sadeleşti. Buradan on iki geldi. on iki çarpı ikiden yirmi dört günde bitirebilir. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci soruya devam ediyorum. Ali dört gün, Berk iki gün çalışırsa işin tamamını, Ali üç gün, Berk iki gün çalışırsa işin on üç bölü on sekizini. Yani demek ki iş on sekize bölünebiliyor. O zaman işin tamamına bir on sekiz x diyerek başlayalım. Peki Ali dört gün, Yani dört tane Ali artı üç tane Berk eşitmiş işin tamamı, yani on sekiz x kadarlık iş bitti. Sonra Ali üç gün yani üç A artı Berk iki gün yani iki B eşittir on sekizde on üç dediği için on üç x'lik iş çıkmış oldu. Aynı işin tamamını Berk tek başına kaç günde bitirebilir? Şimdi ben Ali'yi yok edeceğim o zaman ki Berk'in iş gücü kalmış olsun. Şurayı üç ile genişletiyorum. Şurayı eksi dört ile genişletiyorum. on iki A artı dokuz B eşittir elli dört x. Eksi dört ile genişlettim. Eksi on iki A eksi sekiz B eşittir eksi elli iki x oldu. Taraf tarafa topluyorum. on iki A'lar sadeleşti. B kadarlık iş buradan iki x iş gelmiş oldu. Yani Berk'in bir günde yaptığı iş iki x'miş. İşin tamamına on sekiz x demiştik. on sekiz x bölü iki x'ten totalde dokuz günde bitirmiş olduğunu buluyorum arkadaşlar. Yani bütün, bütün sorularda işe yarıyor gördüğün gibi. Önemli olan işe ne diyeceğini belirlemek. Onu da kesir problemlerinden de gördüğümüz gibi neye böleceksem kesir çıkmasın diye ona x diyorum. İşin tamamını ben belirliyorum. O yüzden her şey benim kontrolüm altında. Devam ediyoruz. Aslı ve Kerem bir işi birlikte yirmi dört günde yapabilmektedir. Aslı dört gün, Kerem sekiz gün çalışırsa işin iki bölü dokuzu bitiyor. Şimdi işi yirmi dört günde yapıyorlar. Demek ki yirmi dörde bölünebilen bir iş var. Aslı dört gün, Kerem sekiz gün çalışırsa işin dokuz bölü ikisi, yani dokuza da bölünebilen bir iş var. Yani yirmi dört ve dokuzun ortak katı direkt yetmiş iki x'i yapıştırıyorum. yetmiş iki x'lik bir işten bahsediyorsam yirmi dört günde bitiyor. O zaman Aslı artı Kerem bir günde, bak bir gün diyorum buraya. Bir günde ne kadarlık iş yaparlar? üç x'lik iş yaparlar ki yirmi dört ile çarpınca yetmiş iki x'lik iş gelsin. Peki Aslı dört gün. O zaman dört tane Aslı artı sekiz tane Kerem. İşin dokuzda ikisini yani yetmiş iki x'i iki bölü dokuz ile çarpıyorum. sekiz. Buradan on altı x karşıma çıkmış oldu. İşin on altı x'lik kısmının yapıldığını görüyorum. E, bir tane Aslı bir tane Kerem çalıştığında üç x gelmiyor mu? O zaman şöyle bir parçalama yapacağım. Bak dikkat et. dört Aslı artı dört Kerem artı dört Kerem daha sekiz gün çalışacak çünkü. Eşittir on altı x. Hiçbir şey değiştirmedim. dört Aslı dört Kerem. E, bir Aslı ile bir Kerem'in beraber çalışması üç x'ti bir gün. Ama dört gün çalıştıkları için buradan on iki x'lik iş geldi. Artı Kerem dört gün daha çalışacak. on altı x. E o zaman dört tane dört günlük çalışmasına ne kaldı? dört x kaldı. Demek ki Kerem'in bir günde çalışma Performansı x kadar. E o zaman Kerem x kadarlık çalışıyorsa Aslı toplamları üç x'ti. iki x kadarlık çalışır. O zaman şunu diyeceğim. Aynı işin üçte birini, yani yetmiş iki x'in üçte birini hesaplıyorum. O da yirmi dört x. Yani yirmi dört x'lik işi Aslı ne kadar da bitirir diyor. E iş yirmi dört x. Aslı'nın performansı iki x. Böldüğüm vakit on iki gün olmuş oluyor. on iki günde Aslı kalan işi, o üçte birini tamamlamış olur arkadaşlar. Dördüncü soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda her gün aynı miktarda mal üreten bir fabrikada belirli günlerde çalışan makinelerin toplam çalışma saatlerinin yer aldığı tablo verilmiştir demiş. Sonrasında pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, pazartesi günü sadece A ve B çalışıyor. on saatlik bir çalışmayla belirli malı üretebiliyorlar. Salı günü A ve C çalışıyor, on iki saatte üretiyor. Çarşamba B ile C çalışıyor, on beş saatte üretiyor. O zaman on saat, on iki saat ve on beş saatte üretilebilen bir mal olduğu için ben buradaki işe, yani çıkartılması gereken mala altmış x diyorum. Peki o zaman A ve B makineleri demek ki saatte toplam beş altı x çıkartıyorlar ki on saatte bitiyor. Aynı şekilde A ve C makineleri beş x, aynı şekilde B ve C makineleri de dört x çalışıyorlar ki bu kadar iş çıkıyor. Peki o halde A ve B makineleri altı x çalışıyorsa hemen şöyle bir tablo oluşturuyorum. A artı B altı x, A artı C beş x, A artı C'ye beş x dedik. Aynı şekilde B artı C'ye B artı C'ye, şuraya B yazamadık. B artı C'ye dört x. O zaman bunların hepsini topladığımda şu tarafta toplayacağım. iki tane A kapasitesi, iki tane B kapasitesi, iki tane C kapasitesi toplamda on bir, on beş x gelmiş oldu. Birer tane kapasitelere düşürürsem bunları on beş x bölü iki, yani diğer tabirle yedi buçuk x bir iş çıkar. Üçünden beraber bir saatte. O zaman üç makine beraber çalıştıklarında yedi buçuk x bir iş çıkacak ve altmış x'lik işin ne kadar da çıkacağını merak ediyorum. Yani altmış x bölü on beş x bölü iki. Hemen ters çevirip çarpacağım. altmış x çarpı iki bölü on beş x diyecek olursam bunlar gitti. Bunlar da sadeleşti. dört. Yani totalde sekiz saatte üretmiş oluyor arkadaşlar. Şu işlemi yaparak altmış x'i belirleyerek herkesin, her makinenin saatte ürettiği kapasiteyi buldum. Sonrasında toplamlarını bulup beraber kaç saatte üretebileceklerini buldum. Yani işlemleri düzgün bir şekilde takip etmenizi tavsiye ediyorum.
Beşinci sorudayız arkadaşlar. Bir işi Ahmet, Berk, Cem, Demet ve Enes'in tek başlarına bitirme süreleri aşağıda saat türünden verilmiştir. Şimdi altı saat, sekiz saat, on iki saat, yirmi dört saat ve kırk sekiz saat. O zaman totalde bu bütün sayıların ekokunu alacağım. Yani iş direkt kafadan kırk sekiz x'i vermiş oldum. kırk sekiz x toplam iş Ahmet altı saatte bitiriyorsa demek ki Ahmet bir saatte sekiz x kadarlık iş çıkartır. Berk altı x çıkartır. Cem dört x, Demet iki x, Enes de x kadarlık iş çıkarmış olur. beş kişi birlikte iki saat çalışıyor. sekiz, on dört, on sekiz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir x'lik iş çıkacak. iki saat çalışıyorlar, dikkat et. İkişer saat çalıştıkları için totalde kırk iki x'lik iş çıkartacaklar. Ve geriye kırk sekiz x'in tamamlanması için altı x'lik daha işe ihtiyacım var. üç saat daha çalışınca tamamlanıyorsa üç saatte hangisi altı x'lik iş çıkartır? iki x'lik iş çıkarması gerekir. E kimdi iki x kadarlık çalışan? O da Demet'ti. Yani doğru seçenek Demet olmuş oluyor arkadaşlar. Altıncı soruya devam edelim arkadaşlar. Recep Usta yukarıdaki dokuz parçadan oluşan çitin kahverengi parçalarını yetmiş iki dakikada, yani o zaman bölersek bir tanesini sekiz dakikada boyar. Sonra çırağı Cansa mavi parçalarını kırk sekiz dakikada, yani sekiz tane parça olduğu için altı dakikada Can'ın işi sürer. İkisi birlikte aynı anda başlamak koşuluyla, aynı parçaları yapmak koşuluyla yirmi bir parçadan oluşan çit, yani yirmi bir tane kahverengi kısmı var. O zaman maviler arada olduğu için yirmi tane de mavi kısmı var. Bir kere bu usta ve çırak beraber çalışacakları için eş zamanlı vakitlerde ne kadar ürün çıkartıyor ona bakalım. sekiz dakikada bir tane, öteki de altı dakikada bir tane çıkartıyor. altı ve sekizi yirmi dörtte buluşturursam yirmi dört dakikada üç tane ürün çıkartır. yirmi dört dakikada dört katı dört tane ürün çıkartmış olur. O zaman yirmi dört dakikada üç tane kahverengi blok, yirmi dört dakikada dört tane mavi blok bitecek. E, beraber çalışacaklar için bir tane yirmi dört dakika geçecek. O zaman yavaş, e, yavaş giden iş bu olduğu için bu iş biterse zaten diğerinden o kadar yok. Peki o zaman şunu söyleyelim. yirmi dört dakikada üç bitiyorsa yirmi biri bitirmesi için yedi ile çarptım. Buraya da yedi ile çarpacağım. yedi, yüz kırk, yüz altmış sekiz dakika sürmüş olacak. Peki bakalım bu yüz altmış sekizi bitirecek mi? Zaten bunun yirmi tane parçası var. beş ile çarpacağım. E, yüz yirmi dakikada zaten bu çırağın işi bitecek ve kenara çekilecek. İşi tamamen, tamamen sonuna kadar götüren usta, ustanın işi biterse zaten çırağınki bitmiş. Sonrasında yüz altmış sekiz dakika kaç saat? Bak sorunun kökü saat cinsinden olmuş. O zaman yüz altmış sekiz dakika saate çevrilirse yüz altmış sekiz bölü altmış şeklinde ifade edilir. O da iki tam kırk sekiz bölü altmış kalır. Yani iki saat kesin var. kırk sekiz bölü altmışı kesirli olarak nasıl ifade ederiz?
altıya böl sekiz, altıya böl on. E zaten iki tam vardı. O zaman iki tam altı bölü sekiz bölü on olmuş olur. Yani o da iki nokta sekiz istediğim cevap. Yani iki tam sekiz bölü on nedir? iki virgül sekizdir arkadaşlar. Bu şekilde yazabilirsiniz. Yedinci sorudayız arkadaşlar. Duvar ustası olan Yunus, Sinan, Kazım'ın çalışma sistemleriyle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Yunus yirmi dört gün çalışıp altı gün ara veriyor. Sinan otuz iki çalışıyor, sekiz ara veriyor. Kazım kırkta on gün ara veriyor. Her gün altı metrekare Yunus örüyor, sekiz metrekare Sinan, on metrekare Kazım örüyor. üç usta aynı anda çalışmaya başladıktan yüz gün sonra toplamda kaç metrekare duvar örer? Şimdi şunu hesaplayacağım. yirmi dörtte altı ise o zaman otuz gün çalışıyor. yirmi, otuz günün yirmi dördü çalışıyor. altmışın yetmiş ikisi, doksanın da altmışın kırk sekizi, doksanın da yetmiş ikisi çalışıyor. Geriye kalan on günde izin yapmayacağı için seksen ikisi çalışmış oluyor. Sonra Sinan'a geçtim. kırk günün otuz ikisi çalışıyor. seksenin altmış dördü çalışıyor. E, geriye kalan yirmi günde izin gününe henüz sıra gelmeyeceği için seksen dört yapmış oluyor. Burası seksen iki, burası seksen dört. Kazım'ınki zaten düz hesap. elli günün kırkı çalışıyor. O zaman yüz günün sekseni çalışır. Hemen şöyle Kazım günde on metrekare. Ondan sonra e, Sinan kaçtı? sekiz metrekare. E, Yunus da altı metrekare olmuş oluyor. Kazım zaten buradan sekiz yüz geldi. altı yüz kırk, otuz iki daha altı yüz yetmiş iki. E, altı yüz seksen on iki daha altı yüz, dört yüz seksen on iki daha dört yüz doksan iki. Şunların hepsini toplayacak olursam sekiz yüz, altı yüz yetmiş iki, dört yüz doksan iki. Bunları toplayacak olursam şuradan dört, şuradan altı, elde var bir, dokuz, on beş, dört daha on dokuz eldeyi koymuştuk. bin dokuz yüz altmış dört doğru seçenek olmuş olacak arkadaşlar. Bir grafik sorusundayız. Eşit kapasiteli otuz iki işçi birlikte bir işe başlandıktan on gün sonra on iki işçi işi bırakıyor. Kalan işçilerse sekiz gün daha çalışarak işi tamamlıyor. Kemal öğretmen Esat, Mehmet ve Halil'i tahtaya kaldırarak bu probleme ait birer grafik çizmelerini istiyor. Şimdi on iki işçi işi bırakıyorsa o zaman işin bitme süresi yavaşlayacak. Yani gün sayısı artacak. O zaman normalde düz bir şekilde giden grafik iş yavaşlayınca şu şekilde kırılacak. Bu kırılmamış, bu olmaz. Çünkü aynı miktarda devam etmeyecek. E burada da aynı şekilde içeri doğru kırılma var. Sanki iş hızlanmış gibi duruyor. Ama Mehmet burada, Mehmet'in çizdiği grafik bir yandan yavaşladığı için doğru seçenek olmuş olacak arkadaşlar.
Dokuzuncu ve son sorudayız arkadaşlar. Birebir direkt tanımdaki formülümüzü kullandırmak için verilen bir soru. İki işçi birlikte bir işi üç saatte yapabiliyor. İşçilerden biri aynı işi tek başına diğer işçinin tek başına bitirebileceği süreden sekiz saat erken bitiriyor. Buna göre bu işi daha çabuk bitiren işçi. Şimdi işçilerden birinci işçi birisi iki saatte bitiriyorsa diğeri x artı sekiz saatte bitiriyor. Bir saatte yaptıkları işten bahsediyorum. İş bir ise işin tamamına bir diyorum. Birinci işçinin bir saatte yaptığı bir bölü x. Diğer işçinin bir saatte yaptığı bir bölü x artı sekiz. Bunların beraber yaptığı işleri toplayacağım şimdi. bir bölü x artı bir bölü x artı sekiz. Bunlar beraber bir saatte yaptıkları iş miktarı. üç ile çarptığımda işin tamamı yani bir bitmiş oluyor. Payda eşitleyeceğim içeride. Hatta üçü karşıya atalım. bir bölü üç. Payda eşitledik. X artı sekiz bölü x kare artı sekiz x artı x bölü x kare artı sekiz x eşittir bir bölü üç. Ne oldu? iki x artı sekiz bölü x kare artı sekiz eşittir bir bölü üç. Minik bir içler dışlar. altı x artı yirmi dört eşittir x kare artı sekiz. Hepsini bu tarafa attım. X kare eksi altı x eksi burası nedir? yirmi dört. Buradan ne geldi? sekiz x burası. Eksi altı x'i karşıya atalım şöyle. Dikkat. Şöyle oldu. Eksi sekiz x'i karşı, eksi altı x olarak geçirdim karşıya. Eksi iki x oldu. yirmi dörde geçirdim. Eksi yirmi dört. Eşittir sıfır. E, x eksi dört çarpı x artı altı diye çarpanlarına ayrıldı. E, o zaman x'i ya dört seçersin ya eksi altı seçersin. Bir zaman kavramını eksi altı saat seçemeyeceğin için buradan dört saat olarak alabilirsin. Çünkü x bir eksi altı, diğeri dört geldi. Eksi altı saat diye bir kavram olmayacağı için denklem sana bunu verecek. O zaman E seçeneği doğru seçenek olmuş oluyor arkadaşlar. Testimiz bitti. Üçüncü testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.